Şampiyonlar Ligi Play-off turu rövanş maçında Benfica, Kerem Aktürkoğlu'nun attığı tek golle Fenerbahçe'yi turnuvanın dışına itti. Yoluna UEFA Avrupa Ligi'ne devam edecek Fenerbahçe'ye maçın ardından Fatih Terim'in kızı Merve Terim göndermede bulundu. Instagram hesabından paylaşım yapan Merve Terim babası Fatih Terim'in 2019 ila 2020 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın deplasmanda Club Brugge ile 0-0 berabere kaldığı müsabakanın ardından yaptığı konuşmayı paylaştı. Fatih Terim o zaman konuşmasında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a gönderme yaparak, "Maçtan önce öğrendim, hedef buysa. Avrupa'nın en büyük futbol organizasyonunda burada olmayanlarla ilgili konuşmayalım. Sicilin, parayla, nüfuzla, reklamla doldurulamadığı bir yerdeyiz. Kimin ne dediğine dönünce bakacağız, değerse cevabını vereceğiz. Şimdiye kadar kim aldıysa, yine cevabını veririz. Başka bir yerdeyiz, burada kalalım. Gerekirse cevap vereceğiz, hiç kimse merak etmesin." Sözlerini kullanmıştı. Ne olmuştu? Eylül 2019'da Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Club Brugge maçı öncesinde yaptığı basın toplantısında, "Türkiye'de maçlar masada, Şampiyonlar Ligi'nde ise sahada kazanılıyor." Cümlesiyle ilgili görüşleri sorulan Ali Koç, bu konuyla ilgili olarak, "Onların fıtratında olan bir şey, dolayısıyla ben yorum yapmak istemiyorum." demişti. O zamanki konuşmasında Avrupa Kulüpler Birliği'nde yönetim kuruluna seçildiğini hatırlatan Başkan Ali Koç, "Dünya neler konuşuyor. Yeni formatlar konuşuluyor. Hepimizi derinden etkileyecek yeni düzenler konuşuluyor, ülkemizde neler konuşuluyor? Yok efendim 19.05'te tweet atılmış. Bununla ilgili bir şey konuşulacaksa, nasıl olur da bir insanın sicili bu kadar bozuk oluyor? Hem futbol hayatında hem de antrenörlük hayatında nasıl oluyor da bu kadar çok ceza alabiliyor? Niye başka hocalar bu kadar ceza almıyor? Bunların konuşulması gerekirken 19.05 üzerinde kilitlenip duruyorlar. Biz spor kulüpleri olarak sahada rekabet ediyoruz. Bunun dışındaki diğer günlerde ortak çalıştığımızı, ortak olduğumuzu unutmayıp yeni sponsorluklara imza atmak, marka değerini nasıl artırabileceğimizi düşünmek, yayın ihalesinde ligi nasıl iyi hale getirebiliriz diye düşünmeliyiz. Bizimle ilgili imada bulunulan çok açıklama oluyor ama biz cevap vermiyoruz." İfadelerini kullanmıştı.